Merhabalar efendim. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında bir gece vakti kervan gelir. Hazreti Ömer radıyallahu anh inceler, kervan bir kafir kervanı. Fakat eşyaları da çok kıymetli. Hemen Abdurrahman bin Avf Hazretlerinin yanına gider. Ve buyurur ki, ya Abdurrahman, bu gece bir kervan geldi, kafir kervanı, fakat bize sığınmışlar. Eşyaları çok kıymetli. Yolculardan, eşkıyalardan saldıran olabilir. O bizim korumamızda olduğu için gel seninle bu gece onları bekleyelim ve kervanlarına bir zarar gelmesin buyurur. Abdurrahman bin Avf Hazretleri de peki ya Halife-i Müslümin der. Beraber giderler, sabah namazına kadar kervanı beklerler. Hırsızlara karşı korurlar. Sabah namazında tam camiye giderlerken kervandakilerden birisi uyanır ve görür. Sonra araştırır bunlar kim diye. Derler ki bunlar Halife-i Müslim'in, öbürü de yardımcısı. Sabah namazını kıldıktan sonra efendim Hazreti Ömer'le Abdurrahman bin Avf o efendim halifeyi ve Abdurrahman bin Avf'ı gören kimse bütün kervana der ki bakın bizi bekleyen, sabaha kadar bekleyen ve hırsızlara karşı bizi koruyan Halife-i Müslim'inmiş ve yardımcısıymış. Ve hemen bütün kervan Hazreti Ömer'e gelirler. Ve derler ki sizdeki bu güzel ahlakın sebebi hikmeti nedir? O da buyurur ki dinimizdendir. İslam dini hem Müslümanlara merhametli olduğu gibi gayrimüslimlere de, yani Müslüman olmayanlara da merhametlidir. Bizdeki bu merhamet bundan ileri gelmektedir. Ve bu güzel ahlakı görünce kervandaki herkes kelime-i şehadeti getirir ve Müslüman olurlar efendim.